Merhaba arkadaşlarım, ben Servan Hoca. Öncelikle herkese geçmiş olsun. KPSS lisans sınavımız bitti. Herkesin hakkında hayırlısı olsun değerli arkadaşlarım. Sınava giren dostlarımızdan aldığımız bilgiler doğrultusunda cevapları derlemeye çalıştık değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz soruları veremiyoruz. Sadece ipucu anlamında değerlendireceğiz. İnşallah yanılma payı da olmayacak gibi. Değerli arkadaşlarım, güncel bilgilerde Mukaddime adlı eserin kime ait olduğuna dair bir değerlendirme yapmış ÖSYM ve tabi daha önce Mukaddime soruldu ve İbni Haldun dördüncü kez soruluyor. Penisilin arkadaşlar biliyorsunuz büyük bir icat olarak verilmişti kitaplarda, defalarca anlatıldı. ÖSYM sorularında geldi. Penisilin mucidi kimdir? Fleming değerli arkadaşlarım. 2019'da kurulan bir kurumdan bahsediyor. Yurt dışında Türk kültürünü yayan, geliştiren bir kurumdan bahsediyor. Yunus Emre Enstitüsü. Sınavın en ters sorusu buydu arkadaşlar. Fahriye Abla şiiri ki birkaç tane daha eser vermiş. Özellikle arkadaşlarımız, öğrenci kardeşlerimiz bu kısmın akıllarında tutmuşlar. Ben de öyle yaptım. Fahriye Abla şiiri kime aittir arkadaşlar? Ahmet Muhrip Dıranas. Sınavın en ters sorusu bu olsa gerek. Yaratıcı Şehirler ağına 2019'da özellikle de müzik vurgusu yapmış paragrafta anladığım kadarıyla. Kırşehir değerli arkadaşlarım. Londra'daki müzayedede en yüksek fiyata satılan Türk resimini sormuş arkadaşlar. Osman Hamdi Bey'in Kur'an Okuyan Kız adlı eseri değerli arkadaşlar. Bir de 2020 KPSS lisansta anayasanın hukuk sorularına ufaktan bir değinelim. Öncüller vermiş. Hangileri üst veya yüksek mahkemelerde demiş. Yani üst olan da alacaksınız, yükseği de. Temyiz üst değil, yüksek mahkemedir. İstinaf ise arkadaşlar bir üst mahkemeydi. Hangi alanda? Adli alanda, Yargıtay'ın hemen dibinde, altında ama bir üst mahkemeydi değerli arkadaşlarım. Dolayısıyla bu ikisi doğru cevabımız oluyor. Bu üsttür, bu da yüksektir. Anne ve babanın çocuk üzerinde, çocuğun kişiliği ve malı üzerindeki hakkı nedir diye sormuş. Velayet arkadaşlar doğumla başlıyordu. Defalarca dile getirdik. Adalet Bakanı hangisinin başkanıdır diye bir şeyler çıkmış. Biz bilgilerimizden şunu çok net biliyoruz. Adalet Bakanı Hakim ve Savcılar Kurulu'nun tabii ki başkanıdır değerli arkadaşlarım. 1980'den sonra kurulana dair bir şey var. Ya da soru şöyle de olabilir. Hangisi 80'den öncedir? YÖK 80'den sonra. Yani YÖK 1982 Anayasasıyla geldiği için değerli arkadaşlarım cevap olarak bu değerlendirilmiş aldığımız soru tüyolarına göre. Değerli arkadaşlarım, belediyede bir soru varmış. 24 saat toplu ulaşıma dair bir şeyler. Kamu hizmetinin tabii ki sürekliliği aksamıyor.
Siyasi partilerle ilgili bir soruda siyasi partiler muhtarlığa aday gösteremez değerli arkadaşlar. Hatırlayın, siyasi partiler meclis başkanlığına ve muhtarlara aday gösteremiyor. Cumhurbaşkanı genel af ilan edemez. Genel affı kim ilan ediyordu? Türkiye Büyük Millet Meclisi değerli arkadaşlarım. Sözleşmelerin emredici kurallara aykırı olması ilgili bir soru var. Baştan itibaren sözleşme geçersiz ya da şöyle olabilir. Mesela niye baştan itibaren geçersiz? Emredici kurallara aykırı olmasından dolayı. Memurun disiplin cezalarından olanı sormuş arkadaşlar. Dolayısıyla olanı istiyorsa biz buna ne diyoruz? Tabii ki aylıktan kesme diyoruz değerli arkadaşlarım. Evet, neredeyse tamamına yakınını paylaşmış ve sizlere hatırlatmış olduk değerli arkadaşlar. Herkesin hakkında hayırlısı olsun. Yeni çalışmalarımızda biz hizmet vermeye devam edeceğiz. Sağlıcakla kalın değerli arkadaşlarım.